Finansal piyasalar önemli bir haftayı geride bıraktı. Dışarıda dünyanın en önemli oyuncuları Fed ve E C B başkanlarının açıklamaları Jackson Hole Sempozyumunda takip edilirken içeride sürpriz bir kararla beklentinin çok üzerinde faiz artışı gerçekleştiren T C M B gündemimizi meşgul etti. Fed Başkanı Powell ve E C B Başkanı Lagarde enflasyondaki hedefe ulaşana kadar kısıtlayıcı para politikalarının süreceğine yönelik bilinen mesajını yinelerken gelecekteki toplantıya yönelik herhangi bir sinyal vermedi. Bu açıdan on dört Eylül E C B, yirmi Eylül Fed toplantı zamanına kadar büyüme, istihdam ve enflasyon göstergelerine yönelik gelecek sonuçları dikkatle takip edeceğiz. Merkez bankalarının aksiyonları piyasalar üzerindeki etkisi dikkatle takip edilirken içeride yedi yüz elli baz puanlık artış ile faizini yüzde yirmi beşe çeken T C M B piyasaların gündemine oturdu. Karar ardından yüzde sekize yakın değer kaybı ile yirmi beş seviyesine yaklaşan dolar Türk lirası ve dört yüz puan altına sarkan ülke risk primimiz C D S bu aşamada oldukça dikkat çekti. Beklentinin çok üzerinde gelen bu artış piyasa katılımcılarının geleceğe yönelik faiz artışlarının devam edeceğine yönelik umutlarını güçlendirirken yıl sonuna kadar patika nasıl olacak hususunda yüzde otuz otuz beş gibi rakamlar şimdiden global şirketler tarafından paylaşılmaya başladı. T C M B Başkanı Hafize Gaye Erkan enflasyon raporu toplantısında kamuoyuyla paylaşılan yol haritasını kademeli ve kararlı adımlarla uygulamaya devam ettiklerini belirtirken Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek ise fiyat istikrarının en büyük önceliği olduğunu vurgulayarak kararlıyız mesajı verdi. Merkez bankalarının piyasalar üzerinde yönlendirici etkisini izlediğimiz bir haftayı geride bırakırken yeni hafta dinamiklerinde de önem derecesi yüksek ekonomik göstergelerle merkez bankalarının yol haritasını oluşturmaya çalışarak Ağustos ayını tamamlayacağız. Büyüme cephesinde A B D, Türkiye ve Kanada, enflasyon cephesinde Almanya, A B D, istihdam tarafında ise tarım dışı istihdam verisiyle A B D, P M I cephesinde ise Çin, Türkiye ve A B D ve Almanya takip edecek kritik gelişmeler olarak izah edilebilir. Dünyanın en önemli oyuncularından Fed için Eylül toplantısında yirmi beş baz puan faiz artışı ihtimali vadeli tahminlerde yüzde yirmi iki iken E C B tarafında bu oran yüzde kırk iki olarak kaydedilmiştir. Mevcut haberlerle birlikte bu oranlarda izlenecek değişimler anlık fiyatlama davranışı için önem arz etmektedir. Önemli bir haftaya başlarken bin sekiz yüz seksen beş ve bin dokuz yüz seksen beş seviyeleri arasında yüz dolarlık bir marj alanına sıkışan ve bandın alt bölgesinden dönüş sağlayarak dip mesajı veren ons altın, Avrupa'daki ekonomik bozulmanın giderek artması sebebiyle daha fazla faiz artış görünümü tarafında sorun yaşayan E C B sebebiyle yüz üç altmış seviyesi üzerine çıkarak negatif trendine son veren klasik dolar endeksi ve bir sıfır sekiz elli altına sarkarak pozitif trendine son veren euro dolar paritesi dört bin altı yüz otuz seviyesinde başlayan tepkisine rağmen sihirli ortalamalar iki yüz günlük üstel ve basit hareketli ortalamalar dört bin yüz elli dört bin iki yüz elli bölgesi üzerinde pozitif seyrini sürdüren S and P beş yüz yüzde dört otuz yedi ile on altı yılın en yüksek seviyesine ulaşan Ancak ilgili bölgede baskıyı izleyerek piyasaların kısmen nefes almasını sağlayan A B D on yıllık tahvil faiz oranı ve T C M B faiz kararı ile önemli bir düşüş sergileyen ancak psikolojik yirmi beş seviyesi üzerinde kalmayı başaran dolar Türk lirası gene haftanın en önemli referans varlıkları olarak izah edilebilir. Finansal piyasalar için önemli ve hareketli bu dönemde siz değerli yatırımcıların G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi önemli tavsiye ederiz. Unutmayın, zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.